Ee, Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Emine Erdoğan, Sayın Selçuk Bayraktar. Ee, şimdi sabahtan beri size üç tane video paylaştım. Ee, ve bu videolarımda belirttiğim şey,
E, aracıların yüzde yirmi beşinin satışını e, mevcut e, pay benim şirketimi paylaşan kişilerden
bugün şirketimin kişilere satmasını ve yüzde yirmi beşinin satış
bedelini hesabıma yatırmasını
istedim. Onun dışında e, herhangi bir şekilde uzlaşma vesaire yapılmasını istemedim oyalamalar sebebiyle, tamam mı? Çünkü uzlaşmaları, uzlaşma eşittir oyalamadır. Uzlaşma diye bir şey olmadığını ben size daha önceki videolarımda açıklamıştım. Şimdi ile e, hesabıma geçen herhangi bir şekilde bir satış bedeli yok.
Şu saat itibariyle
Ve en sonki videomda, üçüncü videomda size bu videoları e, Baykar mailleri aracılığıyla iletiyorum. Bir de Yılmaz Bey'e iletiyorum bu videolarımı mail olarak. Onun dışında zaten Instagram'dan paylaşıyorum. Şimdi en sonki e, şeyde, en sonki videomda eğer şayet bugün e, şirketin yüzde yirmi beşini e, eden kişilere satmazlarsa artık hiçbir şekilde yarın itibariyle hiçbir şekilde aracı kabul etmeyeceğimi ve direkt şirketimin yüzde ellisini e, Selçuk Bey'e Baykar, Baykar'a satacağımı belirli koşullar çerçevesinde bununla ilgili video paylaştım.
payımı gasp
Aynı zamanda da Instagram'dan mesajlar paylaşıyorum. Bunlar size ulaşıyor mu bilmiyorum. Ee, o yüzden zaten Baykar mailinden de gönderiyorum. Ama şu anda fark ettiğim bir konu var ki şu anda yine mesajlarımın size ulaşıl, ulaşmaması için bu benim e, mail attığım, bu mailleri okuyan ve Instagram'da mesajları okuyan Emine Hanım'ın, özellikle Emine Hanım'ın ve e, Cumhurbaşkanımızın ve Selçuk Bey'in maillerini okuyan şahısların, şahısları ya tehditle ya rüşvetle bir şekilde o mesajlarımın size ulaşması engelleniyor. Anlatabiliyor muyum? Şu an itibariyle ben size bunu açıklıyorum. Ve bugün eğer bu şirketimin yüzde yirmi beşi satış, satış olup da hesabıma para yatırılmazsa yarın itibariyle e, şirketimin yüzde ellisini Selçuk Bey'e Baykar, e, Baykar'a satmak istiyorum. E, bununla alakalı satış an, yani satış koşullarının olduğu e, bir anlaşma metni hazırlayacağım ve bu metni de e, şeyime ekleyeceğim. Dava dosyama ekleyeceğim. Artık e, on beşi itibariyle, yani pazartesi itibariyle bu şirketi size satmış olacağım. Şayet bugün bana bu şirketin parası yatmazsa, ki bu saate kadar yatmadı, bundan sonra da yatacağını düşünmüyorum. Artık arada aracı kesinlikle istemiyorum ve e, bu e, şirketimi belirteceğim, anlaşmada belirteceğim koşullar çerçevesinde e, Baykar'a satıyorum. E, ve e, Baykar'dan da e, bu şirketle e, gerekli işlemleri yaparak beni oraya e, atamasını isteyeceğim.
Alakalı
Zaten bu anlaşma koşullarında da yer alacak. Ama bundan sonra o şirketin yüzde elli sahibi, benim hakkım olan yüzde elli yüzde ellisinin karşılığı Baykar'a ait olmuş olacak. E, dolayısıyla ben sadece oradan e, söyleyeceğim miktarda pay sahibi olacağım ve de e, oranın yöneticisi olacağım. Onun dışında e, tüm şirket Baykar'a ait olmuş olacak. Belirli bir satış bedeli karşılığında bunun e, anlaşma metnini hazırladıktan sonra size ileteceğim. E, ve bu videomun hemen Cumhurbaşkanı'na, Emine Erdoğan'a ve Selçuk Bey'e iletilmesini istiyorum. Ee, yoksa daha büyük e, olay çıkaracağım. Bu mesajların iletilmemesiyle ilgili e, yapılan e, görüşmeler, her neyse, e, bunu engelleyen de, mesajlarımın size engellen, e, size ulaşılmasını engelleyenler de İbrahim Kalın, İbrahim Yumaklı.
tehditler.
Anlatabiliyor muyum? Söylediğim bunlar vatan haini. Siyonistlerle işbirliği yapan e, bu iki şahıs, en azından bildiğim, başkaları da vardır eminim. Ama şu anda mesajlarımın size iletilmesini engelleyen İbrahim Kalın ve İbrahim Yumaklı. Anlatabiliyor muyum? E, o yüzden bu videomu kim izliyorsa, aklı başında bir tane kişi varsa bu videomu hemen Cumhurbaşkanımıza, Emine Hanım'a ve Selçuk Bey'e iletir. Çünkü bu videolarımdan daha çok çekeceğim. Yani hangi birisini acaba saklayacaksınız ya da hangi birini mesaj, hangi bir mesajımı saklayacaksınız onu bilmiyorum. Ama ben duyurana kadar, o satışı yapana kadar ben bu videolarımı devam ettireceğim. Tamam mı? Vatan hainleri, şerefsizler.